Sizin de sade, kullanımı kolay ve aynı zamanda işlevsel bir B iki B'ye ihtiyacınız varsa, Polensoft B iki B tam size göre. Cari kendisine tanımlı erişim bilgileriyle sisteme giriş yaptığında, bu şekilde bir gösterge paneliyle karşılıyoruz. Burada alınan ve verilen sipariş sayıları, cari hesap bakiyesi ve yapılan duyurular, sipariş, fatura ve tahsilat özetlerini bu ekranda görebiliyor. Hesap bilgilerinde cari kendisine ait bakiye ve kart bilgilerini görebilir. Hesap hareketlerinin istediği iki tarih aralığı sorgulayabilir. Elcele aktarabilir. Kendisine kesilen fatura P D F'ine ulaşabilir. Cari, kendisine tanımlı iskonto oranı ile ürünleri indirimli olarak online sipariş edebilir. Sipariş esnasında indirimler otomatik uygulanır. Eğer belirlenen tutarın altında bir sipariş veriliyorsa, sistem kargo ücretini otomatik olarak sepete yansıtır. Böylece cari, hem indirimli alışveriş yapar, hem de kargo koşullarını sipariş sırasında net şekilde görür. Kredi kartı ile ödeme ekranında bakiye tutarı otomatik ödenecek tutara yansıtılır. Ancak kullanıcı isterse bu rakamı değiştirebilir. Kullanılan kartın özelliklerine göre tek çekim veya taksitli işlem yapılabilir. Ödeme işlemi tamamlandığında cari hesaba otomatik işlenir ve kayıtlı e-posta adresine tahsilat makbuzu gönderilir. Kullanıcı istediği zaman şifresini değiştirebilir. Gördüğünüz gibi B iki B, sade tasarımı ve işlevsel yapısıyla hem kullanımı kolay hem de oldukça pratik bir sistemdir.